Muhtemelen. Şu karizmaya bak ya.
Ya çok özledim sizi arkadaşlarım ya. Ya bu ne ama? Benim gözlerim niye yanıyor? Sigara dumanından mı acaba? Göz niye yanar beyler?
Yarrak.
Yarrak. Sen Ankara'da mıydın?
Hayır, Samsun'da. Ne var abi, ne var?
It's in my bio.
What do you share?
Everything.
Pissing on face.
No. I don't do all that nasty stuff. I do anything else though.
Do you have kid?
Yeah, my son. He's in the back.
Burayı çok beğendiydim. Çocuğu vardı ya. Çocuğu vardı. Ben ne yapayım? İyi gidiyor muyum Ada? Sen what? Ah tamam. Tamam elim. Ada ben seni nereden tanıyorum lan?
Kucağınıza oturmuştum.
Ne iş yapıyorsun?
Çalışmıyorum.
Çavuş musun?
Evet. Bir sene yayın yaptık çünkü.
Ne konuştuyduk?
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm daha. Siz yasaklı madde mi kullanıyorsunuz? Bu göz yapısı niye böyle?
Kadın ne sinirliydi ya.
Sana ne kardeşim? Sana mı soracağım? Düzgün konuşsana be. Suçlamadan önce.
Suçlamıyorum.
Bazen kullanıyorum. Sana ne? Düzgün konuş.
Yok, evet ya da hayır. Kullanıyor musunuz?
Nasıl bir trollcüsün ya? Sizi gördüm daha iyi oldum. Yasaklı madde mi kullanıyorsun? <laughs> Kibar oluyorsun, laf sokuyorsun. Kullanıyorsan bile sana ne?
Ne alakası var trolle ya?
Ya yürü git, siktir git ya.
You are back.
Çok mazbutum anasını satayım ya. Çok inanılmaz mazbutluk.
Allah Allah. Akşam akşam kapı. Nereye gidiyorsun lan? Dur 2 dakika şurada.
Eko yapacaksın, yapmayacaksın.
Yapmam kardeşim.
Ben giderim.
Tamam git lan o zaman.
Siktir git bir bayana.
Rahatsızlık vermek için geldik. Rahatsızlık vermeye devam edelim.
Sen dün konuştuğum kişi misin?
Beni almıştın. Sonra iki soru sorup sonra hemen atmıştın beni.
Ne sormuştum? En son soru neydi acaba?
Megafonu elinize alıp hükümet istifa Ben yağ oranın az gibi senin.
Azdır azdır. İyi benim.
Evet. Daha sıkısın zaten de.
Aha. Sıkıyımdır.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Biri yazmış.
Çok fena.
İlaç gibi radyo.
Ailenizin radyosu.
Hayır, ben öyle sevmiyorum. Orta Doğu Seni sevdim Pikachu.
Siz benden hoşlandınız mı? Peki ben buraya karımı çağırsam sevmeye devam eder miydiniz?
Evet.
Tam ne yapıyorsun?
Ya Buse buna ne diyecek bilmiyoruz ki ya. Buse daha gördü mü videoyu onu da bilmiyorum. Bunu koyduk ama Buse ne diyecek acaba kızın? Ya.
İnşallah sıkıntı yaşamayız bunu. İzlemiş mi? Tamam gideceğiz.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar. Has bahçe içinde gülüm var deyü. Seni seven yiğit serinden geçer. Güzeller içinde yarim var deyü.
Yalan konuşmayayım, anlamadım. Ama iyi bir şey olduğunu anladım. Ama yalan konuşmayayım. Güzel bir şey belli ki. İyi konuşmuşsun ha. Ama bilmiyorum ben. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Kutluk Tengricim. Kesene bereket hayatım. Hayatım sen nasılsın? Bugün bir güzel gördüm seni. Normalde değil dedim.
Kendi internetime bağlı.
Al işte kız kaçtı ya.
Dur ben bir gidip geliyorum.
Lan sıç. Böyle kime benziyorum?
Vallahi birine benzetemedim.
Bu ablayı ben tekrar alacağım. Bu abla evlendi bu arada. Evlendi. Bu yayından sonraki gün evlendi. Derya abla. Düğün yayını vardı. Ona gidemedik. Öğlen 1'de olduğu için. Ben bir şey takmak lazım ya Derya ablaya. Bir para mara bir şey takmak lazım. Abi mi?
Kardeşim.
Kardeşim mi?
Ne diyeyim ya? Bak atarım beni sinirlendirme.
Tamam özür dilerim, kusura bakmayın. PK yapalım mı?
Abi kardeş çerçevesidir. Erkeğin büyük güççü mü olur lan buraya gelip şov yapıyoruz.
Ben en çok buraya girdim. Tarot İlayda Kraliçe.
Merhaba.
Biraz sallaya seviliyorsun.
Aklımda. Ne oldu lan, sen bana niye davet attın?
Ya seni istiyorum.
Tamam ama ben...
Senin bıyıkların altında ölmek
Bu ablayı da bugün gelirse alalım ya. Bu abla da çok eğlenceli. Sakarya'daydı galiba. Çok çok kafa insanlar. Sarışını göstermemişiz bak. Sarışında da halbuki şey vardı. Uğur keşke onu da koysaydın ya.
Vardı aşko.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde.
Ananı...
Özür diliyorum, takmaydı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış.
Bana yalanmamış lazım. Selamünaleyküm.
Oğlum bu sanatçı lan.
Aleykümselam.
Reklam almış. Reklam almış.
Yakup TV gibi. Paralar akıyor. Eray.
Abi sen Ajdar'ı mı dövdün?
Kim biliyor musun? He, Ajdar'ın kafasına vuran bu.
Lan şey bu. Medya mı?
Ulan Eray.
Ajdar'ın kafasına vuran bu.
Bak.
Lan şey bu. Medya mı?
Ulan ya. Ulan var ya Eray çok büyük yapıyor şu reklam işinde bir numara bu adam ya. Sponsorlu işler adında bir numara ya. Çok büyük adam çok.
Lan kaybol lan.
Sedef Hanım, sizin isminiz Sude olabilir mi?
Hayır. Sedef.
Ciddi mi diyorsun ya?
Hı hı.
Ayak numaranız kaç? Oğlum ben chat'i okudum, kusura bakmayın Sedef Hanım, ben öyle biri değilim.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Ben burayı terk ediyorum.
Siz etmezseniz ben edeceğim.
Yayın kazası. Yayın kazası. Chat'e şöyle şeyler yazmayın. Chat'i okuyayım der <laughs> yanlışlıkla sorduk ya.
Manifest bana dava açabilir şu an.
Böyle dijital ayak izi mi olur ya?
İyiyim. Şevket Bey nasılsınız efendim?
Abi selamünaleyküm, sen Ajdar'ı mı dövdün?
Çok korktum, video bitti zannettim ya.
Sen Ajdar'ı mı dövdün abi?
Sen nasıl böyle durarak mı 3K izleniyorsun?
Ama ben izledim, Ajdar haklı gibi bir tek. Şu an yaptığından mutlu musun?
Çok.
Ama ben izledim, adam bir şey demiyor ki sana.
Adam olur mu? Bana bir mason dedi. En son mason dedi. Ama masonlar da sevebilir bizi.
Ben Ajdar'a inandım ama bir tık.
Bir daha yayınıma gelmesin.
İlaç gibi radyo.
Yaklaş.
Evet, şu an gözlerinizin içine bakıyorum. Derinliklerinize.
Abi sende nasıl bir göz var? Küpem düştü. Hüsam beni aşırı korkutuyorsun. Oha olduğu yerde küpem düştü.
Küpe bile düştü ya. Küpe bile düşüyor babam.
Işığım bozuldu. Önce sen dans edeceksin.
Gel gel, tamam ben dans ediyorum şu an.
Gel annemle dans ederim ama. Ama bizi görmüyor şu an.
Çok büyük bir oyun döndürdüm burada. Çok büyük.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
<laughs> Bu editi Emre yapmıştı. Çok teşekkür ediyorum Emre'ye. Bak kullandık. Yayında yaptığınız editleri Discord'daki Hüsam Edits kısmına atabilirsiniz. Orada beğendiklerimizi kullanmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim Emre'ye de. Çok gerçekten beğendik, kullandık buna da. Nasılsınız? Adem Bey? Hiç konuşmadı ya.
Dur şuraya alayım şunu.
Mehmet kapı kapı.
Muhabbet edelim mi?
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor.
Adem abim ben uzuyorum.
Adem abi. Adem abi.
Burada.
Ediyor gül acem.
Bende mi sıra?
Evet sana geçti. Ben gayet yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Acun abi Almanya'dan geldim, Big Box yapacağım.
Ben hayır diyorum.
İn abi, sana bir veriyorum, in.
Selman Can da şu an.
Yes money, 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 yes money. Shift. Ah la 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 ah la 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 la. Manifest, manifest. Aman tanrım manifest. Aman tanrım manifest.
Ben yatıyorum, sikerim bunu da amına.
Ne oluyor?
Aha ne yapmıyor?
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şarkı aç. Twist'e gel şarkısını aç.
Twist'e gel. Hiç beklemiyordum Derya abladan dans etmesini ya. Çok daha farklı bir şey yapar diye düşündüm. Ayağa kalkınca da geriye doğru takla. Şimdi aramızda oy vereceğiz kimin kazandığına dair. İyi, Selman Can'ın güzel sesi, Derya ablanın üst düzey dans kalibrasyonuyla. Derya abla.
Ya
oyum sana. Çok makara ya.
Yarısı kaldı.
Selman Can sıra sende. Selman Can telefondan SMS çekmen gerekmiyor.
Derya'ya oy veriyorum.
Selman Can hiç heyecanlı yapmıyorsun. Derya ablanın oyunu alalım.
Derya abla ne yapıyor oğlum? Ya? Yemin ediyorum şu an business.
Dur bir daha.
Ben Kesinlikle bu yarışta kesinlikle eğlenmelisin.
o kim?
Bence Hüsam.
Çok teşekkür ediyorum Selman abla. Derya abla.
Ben oyumu
Derya abla sen kazandın bu arada.
Derya abla Hüsam Tayfa, Hüsam Fan Club olduğu için.
Hani gergin oluyorsun ya bazen. Bunu senin sesin yapıyor. Mesela çıkışmaya başla. Bu ya burada edit olmamasının sebebi ben kendim yayında editlemiş gibi olmuşum. O sebepten ötürü burada edit yok. Ben kendim yayında müzik falan ekliyorum ya Uğur nasıl eklesin? Anlatabiliyor muyum? Anca zoom in zoom out yapar. Kimseye karşı çıkış bir.
Ama Derya abla Hüsam Fan Club, Fan Club dedi. Hüsam'ın hiçbir yeteneği olmadığına rağmen.
Saçmalıyorsun. Parmaklarını boyayıp buraya gelip cino olamaz. Hastaysan yatacaksın lan. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Batman'da yaşıyorum.
Aferin. Sen nerede yaşıyorsun Selman?
Aferin.
Burası daha uzundu. Burası daha uzundu. Videoyu uzatmış dediğinize katılıyorum. Daha uzundu. Ben biraz kestirdim. Kestirebildiğimiz kadar kestirdik. Ama burasını da beğenen çok olmuş bu arada. Ha. Burayı da çok beğenen olmuş.
Batman.
Sen nerede yaşıyorsun? Selman sen Batman'da ne yapıyorsun?
Ben mi uyuyorum?
Müzik ver.
Allah aşkına Selman Can'ın kaşa bir baksana. Tam bir giga chat ya. Kur'an nimet çarpsın tam bir giga chat.
Müzik ver.
Ya bundan sonra. Oğlum var ya.
Derya ablayı server alalım yine yapalım.
Derya abla var ya, yemin ederim bak birçoğundan iyi ha.
Derya abla çok makara. Eray'ın geldiği yayın Derya ablayı da ayarlayacağım. Böyle bir yeteneksizsiniz. Ulan aslında var ya Ajdar gelse Derya abla, Ajdar, ben Eray. Selman Can, Tablet Reis, Ajdar, ben Eray. Ama 5 kişi giremiyor ki. Çok fena kombinasyonlar var ya. Çok fena kombinasyonlar var.
Hazır.
After credit.
Ben yemeyeceğim.
Ne? Amına koyayım. Nasıl sayemde nişanlanıyorsun lan? <laughs> Lan benim sayemde nasıl nişanlanıyorsun? Dürüm tutuşa bak, tüfek gibi amına koyayım. Bilirsin ama. Oğlum sayemde nişanlanıyorsan 10 bin lira falan at. Çok samimiyet çok had safhada.
Alaka amına koyayım. Sen adam hadi ya. Abi TikTok güzel ya. Vallahi.
Vallahi ben de çok seviyorum TikTok. TikTok bu kadar eğleneceğimi düşünmüyordum. Uf. İyi güldük ya. İyi güldük vallahi. Yayın vakitlerine gülüyoruz ya. Ben kendim yapsam bu kadar gülemem. Çünkü editi yaparken 10.000 kere falan izliyorsun. Gülemiyorsun dolayısıyla. Yayın vakti 9'u izlemedik mesela dışarıdan. Şey 9 muydu? Kaçtı lan yayın vakti? Yayın vaktinin birini ben yaptım. Hangi numara olduğunu hatırlamıyorum. Yayın vakti 2, 3, 4. Bir de 11 mi? 11 miydi? Kaçtı Uğur? Uğur o hafta hastaydı.
3 günde bitirdiydim. 8 miydi? Yok lan 8'e Uğur yaptı. 8'e Uğur yaptı, kalktı. Kalktı. Yayın vakti değil. Sik. Bu ne lan? Site mi? Oğlum domainimi almış lan adam. Domainimi almış. Porno sitesi açma adıma ne olur. Ne olur içeri girmek istemiyorum. Domayılımı almış. Domayıl. Dur bakayım lan ne lan bu? Yani Nick'i de şerefsiz. Oğlum hiç iyi bir şey beklemiyorum. %100 kötü bir şey var.